Evet sevgili arkadaşlar, sizin için güzel bir video hazırladık. Kas yapmakta zorlanıyorsanız bu video tam size göre, birkaç tane önerimiz olacak. Tabii bunları unutmamak için ben not aldım. Şimdi hemen konuya girelim. Birçoğunuz belki spor salonlarına gidiyorsunuz veya başka şekilde başka yöntemler kullanarak kas yapmak istiyorsunuz ama zaman geçiyor, birkaç ay hala istediğiniz seviyeye gelemediniz. Belki bazı şeyleri yanlış yapıyor olabilirsiniz veya eksik yapıyor olabilirsiniz. Şimdi bunlar üzerinde duracağız. Bu bahsettiğim konulardan bir ya da iki tanesini yapmazsanız kas yapma süreciniz olumsuz etkilenecek. Hemen size tane tane şimdi konuyu açıklıyorum. Birinci nokta, yeterli protein almıyor olabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, kas yapmak, ağırlık kaldırmak sporu biraz efor isteyen bir şey. Dolayısıyla kilogram başına en az 2 gram protein almanız lazım. Örnekleyelim bunu. 60 kilosunuz. O zaman kilo almanız için, kas yapmanız için 120 gram protein almanız gerekir. Yani 2 ile çarpmanız lazım bunu. Buna dikkat edin. Çünkü gerçekten spor yapan kişiler normal kişilere göre farklı beslenmeli. Yani spora başladınız ama eski şekilde, eski tarzda besleniyorsanız ve beslenmenize hiçbir değişiklik yapmıyorsanız o zaman başarılı olmak zor olacak. İkinci nokta, belki yeterince uyku uyumuyorsunuz ya da dinlenmiyorsunuz. Evet, özellikle gençlerde bu çok görülüyor. Bu internet, işte PlayStation'lar, elektronik cihazlar çok fazla zamanınızı alıyor ve gece geç saatlere kadar, belki sabaha kadar ayakta kalıyorsunuz. İşte tam sizin ihtiyacınız olan kas protein sentezinin gerçekleşmesi için gerekli olan zamanda siz ayaktasınız. Özellikle 12 ile 3 arası bu saatler uyku için çok önemli. Burada derin uyku eğer yapabilirseniz öncesinde uyuyun. 12 ile 3 saatleri arasında vücudumuzun derin uykuyu alacağı en iyi saatler ve vücudun kendini yenilediği birçok işte fizyolojik değişimin olduğu saatler. Bu saatleri ayakta geçirirseniz işte kilo almakta, kas yapmakta zorlanabilirsiniz, hedeflerinize ulaşamazsınız. Başka bir nokta, belki yeterince egzersiz yapmıyor olabilirsiniz. Ya da kendinizi antrenman sırasında yeterince zorlamıyor olabilirsiniz. Veya çok fazla egzersiz yapıyor olabilirsiniz. Kendinize uygun olan şeyi belirleyin. Şimdi birkaç öneride bulunacağım size. Yeterince egzersiz yapmamak ne demek? İşte bir kas grubunu haftada 2 gün çalıştırmamak demektir. Yani bacak kasını Geliştirmek istiyorsanız o zaman haftada 2 kez bacak antrenmanı yapın. Pazartesi yaptıysanız perşembe günü tekrar bacak antrenmanı yapın. Yine aynı şekilde diğer bölgeleriniz için de haftada 2 gün yapacak şekilde antrenmanınızı planlayın ve gerektiği kadar zorlayın arkadaşlar. Doğru kilolarla 10-12 tekrarlı, zorlamalı tekrarlı 3 set 4 set şeklinde hareketlerinizi yapın. Yeterince zorlamazsanız ve doğru teknikle, doğru ağırlıkla çalışmazsanız da boşuna zaman kaybedeceksiniz. Belki bir antrenörden bu konuda yardım alabilirsiniz. Bu kilo, bu harekette benim için doğru mu? Tekrar sayım doğru mu? Tekniğim doğru mu? Kaldırdığım ağırlık doğru mu? Bunları sorun. Onlar size yardımcı olurlar ve daha çabuk hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Başka bir noktada belki de çok fazla zorluyorsunuz kendinizi. Özellikle başlangıç seviyelerinde kilo almak isteyen kişiler 1., 2., 3. ve 4. ayda bir saati geçmesin antrenmanları. Bakıyoruz bazen gençlere 2 saat, 3 saat gereksiz hareketlerle kendilerini zorluyorlar. Zaten kilogram başına 2 gram protein almayacak mıydık? Bu bir saatlik antrenman için geçerli. 1 saat 15 dakika, bilemedim 1,5 saat. Eğer siz daha fazlasını yaparsanız o zaman kilogram başına alacağınız protein ve karbonhidrat miktarı da artacak. Bu sefer ne olacak? Bunu karşılayamazsanız işte kilo almakta zorlanacaksınız. Başka bir nokta çok fazla kardiyo yapmak arkadaşlar. Gençler arasında çok yaygın yine görüyoruz. İşte vücudunuz fit olsun, hatlarınız belirginleşsin istiyorsunuz ve çok fazla kardiyo yaparak işte bu hatları belirginleştirmeye çalışıyorsunuz. Bunu ağırlıkla kardiyo arasında bir denge belirlemeniz lazım. Yani 2 günde bir veya 3 günde bir kardiyo antrenmanı yapın. Mesela ağırlık çalıştığınız bir gün peşine karın antrenmanını koyun. Aynı gün kardiyo yapmayın. Bir sonraki antrenmanda kardiyo ile bitirirsiniz. Onu da çok uzun tutmayın. 10-15 dakikalık kardiyolar yapın. Yağ oranınızın durumuna göre eğer yağ oranınız %15'in altındaysa çok fazla kardiyo yapmanıza gerek yok. Dikkat ederek beslenmenize, sağlıklı gıdalar tüketerek zaten yağ oranınızı düşürürsünüz. Çok fazla efor sarf ederek gereksiz yere kendinizi yorup daha fazla yiyeceğe ihtiyaç duymayın. Yine bir antrenörden yardım alın. Özellikle haftada 2 ya da 3 gün antrenman sonu yapılacak 10-15 dakikalık kardiyolar, yani ağırlık çalışması sonunda yüksek yoğunluklu kardiyo çalışmaları yeterli olacaktır. Ya da kardiyo için haftada bir gün bir zaman ayırlayın. 1 saat kardiyo yapın. Sonra biraz karın çalışın ve antrenmanınızı bitirin. Diğer günlerde ağırlık çalışmaya devam edersiniz. Başka bir nokta kas yapmakta zorlanan kişiler için çok fazla stresli olmak arkadaşlar. Tabii günümüz koşulları kolay değil. Birçok yönden iş hayatı olsun, ekonomik koşullar olsun, üzerimizdeki yükler giderek ağırlaşıyor ve stresimiz artıyor. Ama spor yapmak için de belli oranda bir disiplininiz olması lazım. O zaman hayatınızda bu arada denge kurmanız lazım. Yani sporla İş hayatınız, okul hayatınız olur. Çok fazla yoğunlaştırmayın kendinizi. Gereksiz faaliyetleriniz varsa bunları tespit edin, hayatınızdan çıkartın ve hayata biraz daha olumlu bakın. Spor yapmayı ihmal etmeyin. Mutlaka o zaman bu hedefinize ulaşacaksınız. Son noktada arkadaşlar, yeterince kalori almıyor olabilirsiniz. Bu da özellikle karbonhidrat içeren besinler açısından söylüyoruz. Proteini biraz evvel söylemiştik. Özellikle kilo almak istiyorsanız kilogram başına 35-40 kalori almanız gerekir. Özellikle bunu sağlıklı karbonhidratlardan alın. Sebzeler, meyveler ve baklagiller. Evet, bunların içerdiği güzel bir öğününüz olursa, proteinlerle de bunu desteklerseniz o zaman ihtiyacınız olan desteği gıdalardan almış olacaksınız ve hedeflerinize daha kısa sürede ulaşacaksınız. Evet, tekrar başlıkları özetleyelim arkadaşlar. Kas yapmakta zorlanıyorsanız belki yeterli protein almıyor olabilirsiniz, yeterince uyumuyor olabilirsiniz, fazla egzersiz yapıyor olabilirsiniz ya da az çalışıyor olabilirsiniz ya da yeterince zorlamıyor olabilirsiniz kendinizi. Çok fazla kardiyo yaparak gereksiz yere kendinizi yoruyor olabilirsiniz. Çok fazla stresli ve yoğun bir hayatınız olduğu için odaklanamıyor olabilirsiniz. Ve son noktada yeterince kalori almıyor olabilirsiniz karbonhidratlar ve sağlıklı yağlar açısından. Evet arkadaşlar, umarım önerilerimizi beğendiniz. O zaman uygularsanız başarılı olursunuz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza da lütfen abone olun. Hepinize çok teşekkürler.